Ben Türkçe devam edeceğim. İngilizce şu an konuşmak istemiyorum. Hakikaten burada baktığımızda aslında birazcık kendimizi zorlarsak birbirimizin ne dediğini anlayabiliyoruz. Ve bence bu çok büyük bir zenginlik ve çok büyük bir güç. Hoca Ahmet Yesevi'nin kazanına atıf var.
Evet, ona benzer şekilde yapılmış.
İkisini birden. Evet. Evet, ışıklandı. Erdoğan ilk göreve geldiğinde takriben yirmi sene önce herkes şu soruyu sormuştu. Uluslararası toplantılarda hangi dil konuşacaksınız? O da şu cevabı vermişti. Ben Türkçe konuşacağım. Aldığımız emanete hepimiz sahip çıkabiliriz.